哎呀，哎呀妈咪，细的。
Uykular haram oldu, gençliğim bak falan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim.
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Zaten moralim bozuk.
Ne yaptınız oğlum sen ondan?
Buluştuk kızla, konuştuk. Gel dedim. Çıtı pıtı bir şeyim demişti. Heveslenmiştim. Geldi.
Ee?
Çıtı pıtı dedi. Çıta pıta. Hatta kıta amına kodumun kızı kıta.
Böyle yapınca Japon, böyle yapınca Çinli, böyle bırakınca orospu çocuğu.
Adam bana diyor ki Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Abi ben kelim diyorum. Olsun yavrum böyle daha güzelsin diyor alta.
Bir tane maçı kaçırmadım. Nasıl ya? Ya anneni istemeye gittiğimiz gün maç vardı. Gitmedim, arkadaşı yolladım. Ya nikaha gideceğiz. Annenle nikahımız var. O gün maç var. Gitmedim, arkadaşı yolladım. Yahu seni yaptığımız gece maç vardı.
Oha!
Bayan Dilek Berberler, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bay İsmail Üçgün'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir alkış yapın.
Bay İsmail Üstün, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bayan Dilek Berberleri eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Abi bu bir şakaydı ya.
Hey, başkasının yanında. İşte. Tekrar düzenleyin.
Vafle bir tane. Nasıl? Vafle. Meyveli lahmacun.
Adınız soyadınız?
Evet Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz?
Muş. Doğum tarihi.
Hadi ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi kaçıyorum.
Görüşürüz abi.
Kaçtım.
Bir siktir git abi, tamam.
Coca-Cola de bakayım, normal Coca-Cola de.
Coca-Cola.
Evet, şimdi dudaklarını değdirmeden Coca-Cola de.
Coca-Cola.
Evet, ama zaten dudağın değmiyor ki Coca-Cola'da.
Bir re minör alalım.
Yok, veremem.
Yarın verir ben de. Niye lan o kadar gitar aldık, niye veremiyorsun re minörü?
Gitar aldık diye her dakika şey mi?
Bu neymiş ya? Şu, şu an buradayım da. Neresinin, nerenin burasındayım yani? Bu an şu an buradayım, evet. Tamam, doğru, buradayız şu an.
Sena günde kaç soru çözüyorsun?
yüz soru çözüyorum hocam. Ebrar sen? altı yüz.
Arzıya anladık, atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani. Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama. Ya yönetmen var deseniz orada.
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyim sana hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına koyayım.
Özgün bana bulaştın, çok üzdün beni. Çentik delisi yapacağım birazdan seni. Bu kafayla gidersen evde kalırsın. Evlilik programında koca ararsın.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Ya aşkım bak bir izin ver ben sana kendimi anlatayım ama.
Aşkım falan deme bana.
Sevgilim anlıyorum bak ben sana kendimi
Sevgilim falan değilim ben senin Sergen.
Canım anlıyorum bak şu an gergin.
Ya Canım deme bana.
Gökçe ama izin
Gökçe deme bana.
Birader izin ver de o zaman kendimi
Seni gebertirim be.
Ee, bilgi olarak soruyorum. Evli misiniz, bekar mısınız?
Sessiz ol, kenara geç. Namaz kılıyor.
Like we are.
En çok istenen beş şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır, değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? Par- <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.
Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal.
Oo, yönetmen geliyor. Tarihte ilk.
Anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kuş, ne anlar? Anlamaz ki.
Sustuğu zaman sinirlenir misiniz? Böyle baksa yüzünüze.
He öyle. Öyle o kuş gibi bak.
Müzisyen çok küçük bir şey göster. Bu ne de? Evet göster.
Yine de moralini bozma.
Ben çok mutsuzum ama aslında mutluymuş gibi gözüküyorum. Ama aslında mutsuzum ama bazen mutlu oluyorum. Ama aslında genel olarak mutsuzum ama mutlu olduğum zamanlar da oluyor ama sonra hemen mutsuz oluyorum tekrardan. Ama aslında mutluyum. Ama mutsuzum.
Peygamberin kabriyle hanım kızımızı.
Hanım kızım kızım ne diyor bu Allah aşkına ya?
Ama kızım elli altmış neyse de doksan çok. Çok.
Yükseliyorsun bu kadar.
Yükseldim çok.
Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti nokta com'dan mı buluyorsun?
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısın? İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Ee, yok o Erkan.
Benim adım Sinan, soyadım İlhan. O, on dokuz yaşındayım, yakışıklıyım. Babam emekli, S S K Baykur. on dokuz yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra abi, geliyorum.
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Hırsız mı yazıyor benim alnımda?
Yazmasına gerek yok. Halinden belli oluyor.
Sen aynaya bakıyor musun?
Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun?
Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii.
Like we are.
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım, hop.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
Ferruh.
Ne oldu?
Yine ayakkabım nasıl?
Çok büyük.
İki yere sokacağıma bir yere sokarım.
İbo. İbo.
İbo! İbo lan siksin sizi. Bak lan şunlara bağırıp duruyorlar.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Harmanı, hava nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler ben.